Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere ilk geldiklerinde, teşrif ettiklerinde e, Medine'de Müslümanlar az. E, bir o kadar da şeyden gelmiş, Mekke'den gelmiş. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Zeng, Osman zengin insanlar Mekke'de. Fakat oradan bir don gömlek çıkmışlar. Müşrikler hiç mallarını vermemişler. Paralarını vermemişler. Onlar canlarını kurtardığını razı. Tek başına gelmişler, yiyecek içecek evleri yok, damları yok, barkları yok, paraları yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir Medineli'ye bir Mekkeli Müslümanı kardeş etmiş. Aileye. İki odası varsa demiş bir odası senin, bir odası Mekkeli'nin. Mekke'den gelen muhacirlerin. Medine'liler ansar, yardımcılar. Ötekiler göçmenler, din uğruna göçenler. Bir odası senin, bir odası. İki dönüm tarlası var. Bir dönümü senin Medineli'nin, bir dönümü. Onlar da seve seve buna razı olmuşlar. Allah böyle seve seve razı oldukları için onları övüyor. Ensar, yardım edenler diye nitelendirmiş. İşte o zaman kurban kesildiğinde Efendimiz buyuruyor ki, kim kurban keserse, hali vakti iyi olur da, kurban etini üç günden fazla bulunduramaz. Yasak diyor. Yani üç günde yiyecek veya ne yapacak? Yiyemez ya. Bir adam koca kurbanı üç günde tüketemez. Dağıtacak. Yani kurban kesilmeyen fukaraya dağıtacak. Ama zamanla fetihler olmuş, harpler kazanılmış, İslam devleti zenginleşmiş. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, ben size Medine'ye ilk geldiğim günlerde kurban etini üç günden fazla alıkoyamazsınız diye yasaklamıştım. Şimdi isterseniz evde hepsini tutun, isterseniz hepsini dağıtın, isterseniz bir kısmını fakirlere verin, bir kısmını kendiniz yiyin, bir kısmını eşiniz dostunuz yiyin diye izin vermiş. Şimdi halk arasında üçe ayrılır efendim, mecburmuş sanki. Hayır, mecbur değil. İstersen hiçbir gramını kimseye vermezsin, çoluk çocuğunla yersin. Hiçbir mahsuru yok. Hiçbir mahsuru yok. Kurban kanı akıttın mı Allah için, o kurban ibadetini, vacibini yerine getirdin. Etini çocuk, çoluk çocuk evinde yiyebilirsin. Yalnız bayramda değil, tükeninceye kadar. Bir sene bekletebilip yiyebilirsin. Veya hepsini dağıtabilirsin. Mecbur değilsin. Veya misafirlerinle yersin hepsini. Veya üçe ayırırsın. Hep senin keyfine bağlı. İstersen üçe böl, istersen hiç bölme. Böyle bir mecburiyet yok. Evet.